Şey yapsana abi. Arkana bakarak yok. Neydi amına koyayım? Arkaya bakarak. Ya ama.
Ananı sikeyim, benim bitti baba.
Oh, kim o?
Ne yaptın?
O kim? Olsun olsun, o kim orospu çocuğu? Hangi orospu çocuğu?
Asensio.
Tef, tamam ben orospu çocuğuyum.
Asensio. <laughs>
<laughs>
Mayın koş. Am Bekle, senin o ananın kafasını koparacağım ben.
İçinde buranın.
Gördüm gördüm. Salak seni, geber şimdi.
Adamın üstüne düştü amına koyayım.
Ona da vurdum abi bir tane. Öldü.
Öldü, o da öldü.
O da düştü, o da düştü. O da düştü.
Sen niye yönünü kulelere doğru çeviriyorsun? Eyvah. Allah.
Aa, gideyim.
Ananı sikeyim.
Am
Ya korna çalacaktım. Amına koyayım. Ne oldu lan?
Abi.
Üçüncüyü kırdım.
Bas çek bas çek yap aynen.
Dördü de kırdım.
Bahçada iyiydi, dalları yerde. Sevdiğim Antepli kim bilir nerede? Bahçada iyiydi, dalları yerde. Sevdiğim Antepli kim bilir nerede? Öyledir öyle, derdini söyle. Arayıp da bulamazsan gel bana söyle. Arabi fellahi, severem vallahi. Çekerem silahı, vururum vallahi.
I'm waiting.
Arif Arif. Bas Arif bas. Otur Arif otur önüne otur. Otur parasını ödedim sana şey yaptım ben.
Oğlum oturamıyorum ki, ignored diyor.
Öbür taraftan dolan.
Ignorladı beni karı. Karı bile beni ignorladı on iki levelimde.
Öbür hayır hayır öbür taraftan dolan şuradan şuradan şöyle dolan şöyle.
Shall we go so I can grind?
Oturdum.
<laughs>
<laughs> Dokunuyor evde. <laughs>
You man enough for another?
Eee baş istiyorum var.
Diyorum.
İstiyorum istiyorum. <laughs>
İstiyor. Beyler açsanız ya. Orospu çocuklar bir yere yetişmem gerekiyor.
You want another?
E benim param gitti.
Aç internet kapatmam. Ananı sik.
Senin nasıl paran gitti ama?
E benim paramı aldılar.
<laughs>
Daha çekemiyorum ki, öldürecektim. Eve gelmiyor kanka, karı soyuyor amına koyayım.
Aç aç zil çalıyorum zır zır. <laughs> Hanımefendi.
Tamam. <laughs> Eee, öbür taraftan öbür taraftan.
Oğlum seni sevmiyor, seni sevmiyor.
Öbür taraftan da.
Eşek.
<laughs>
İz,
<laughs>
Ben de ben.
izle, izle gör.
Başka istiyorum da istemiyoruz. Bu çocuk kalk ben oturacağım.
I'll be over there if you change your.
Tamam hadi sal.
Hanımefendi merhabalar. He? Adamsın. Slash me. Dur enter. Chat açılsa neler yazacağım? Slash duş şıpır şıpır terliyor. Tamam kalk kalk benim haritam var. Git.